Gençhane'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte takla atma videomdan da görmüş olduğunuz hocam kendisi Rambo Parkur'la kıyafetlerimizi değiştireceğiz. Ben elli kiloluk bir insan olarak senin kıyafetlerin içinde kaybolacağımı düşünüyorum. Sen kaç kiloydun?
Ben yüz elli kiloyum. O aynı fikri paylaşıyoruz.
Arkadaşlar şu açıyı yakalayabilmek için bayağı uğraştık kamerada. Ben eğildim kamera.
Bu arada koltukta ama kendisi oturmuyor.
Ben <laughs> koltukta şu an çömeldim koltukta kameraya sığmak için.
Çömelmiş pozisyondadır.
Bugün sizlerle birlikte kıyafetlerimizi değiştireceğiz. Birbirimizin kıyafetlerini giymeye çalışacağız diyelim.
Yani sen giyeceksin de ben çabalayacağım biraz.
Yani ben, ben giyerim de <laughs> sen biraz bir iki yıl falan büyüteceğim benim kıyafetlerimi. Daha çok bunun gibi video için aşağıdan bir saniye ayırıp like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Bu seneye de giyersin.
Bu videodaki efsane bir like sayısı bekliyoruz. O zaman ilk neyden başlayalım? İlk hırkalardan başlayalım.
Aynen. Dur. Ben şunu bir çıkarayım.
Ben hatta ayağa kalkayım. Benim hırkam burada.
Benimki de burada. Sen bunu dene.
Hadi ilk, tamam, ilk ben de.
İlk sen giy. Hadi.
Tamam. Bunu çıkartayım mı?
Çıkarma ya zaten. Hani çıkarırsan iyice yok olursun içinde.
Tamam. <laughs> Bu ne lan?
<laughs> Önünü kapat. Fermuarını çeksene bir.
Dur bekle. Bunun içine benden bir beş altı tane sığar herhalde.
Yo ya.
Bir, bir çeksene beni al.
Ver.
Çek şöyle boydan bir. Görsünler. Ay kafama niye vurdun?
<laughs> Pardon. Ver şunu.
Heh. Arkadaşlar benden bir üç tane sığar la benim içine.
Yok oğlum. Sığar.
Bir de üstümde şey var. Bu var. Ayla ayla içinde kayboluyorum.
Aynen öyle.
Sen giy bir de.
Dur. Seninkini.
Aynen.
Bu aslında senin ama büyükmüş bu da.
Ne?
Bu.
Yo o kadar da büyük değil.
<laughs>
<laughs> Nereye kadar geldi?
Şuraya.
<laughs> Şöyle hayırdır siz?
Şurada. Burada kaldı.
Bence çok yakıştı.
Değil mi? Ben bununla çıkarım.
Kapatabiliyor musun önünü? Hadi kapatabilirsin.
Dur deneyeyim.
Ben bunu bir, iki yıl daha giyerim artık.
<laughs> Kapanmıyor lan.
Hadi kapatmaya çalış.
Çek, kapat. Biraz daha zorla. Şunu da kapat. Çek çek çek.
<laughs> Oo.
Arkadaşlar yeni moda bu. X small e, giyen şişmanlar. Bunu çabuk çıkaralım yoksa sen...
<laughs> Yani sen, sen bunu bir gün falan giysen ölürsün herhalde.
Şu an nefes alamıyorum, ciğerim. Oha! <laughs> Açılış ne güzel oldu.
İyi tamam. En azından bir umut vaat etti, giyebildin en azından. Ben zaten senin tüm kıyafetlerini giy.
Aynen bunu giydim. Sen bunu tekrar giysene.
Tekrar mı giy?
Şu an bir fark hissediyorum. <laughs> Büyümüş lan.
<laughs> Oha büyümüş la. Yemin ederim böyle değildi bu.
Az önce küçüktü bu arada.
Oğlum bu küçüktü. Ne oldu?
<coughs> Seneye de giyersin dedikleri böyle değil ama bunu da yaparız.
Ne yaptın buna? Bu beş yıl oldu bu. İlk kapışmamız güzeldi. Yani ikimiz de giydik.
Giyebildik.
Yani nefes alamasan da giydin.
Bir bir. Oldu. Önü kapandı sonuçta.
Ben zaten ben zaten içinde kayboldum. Diğer nelere kapıştıralım o zaman.
Tişört ama en sevmediğin tişörtle başlayalım.
Var ya, bu tişörtü en son bir buçuk yıl önce giymişimdir. Şu at yani çok küçük gibi duruyor. Sen bunu yırtacağım bence.
Aynen.
Bunu
Bu da
hiç sevmiyorum bu tişörtü.
bu da benim bir buçuk yıl önce giydiğim tişört ve ölümsüz diyorlardı buna.
Bir buçuk yıl önce ne yani kaç kiloydun?
yüz yetmiş.
Ayda. Tam.
Ve şey, kollarını kendim kestim makasla.
Niye kestin?
Dar oluyordu. <laughs>
<laughs> Bu bile olmuyormuş ana.
Bak önce bunu bol oluyor bu arada.
Dur ben bunu denemek istiyorum.
Böyle.
Bana küçük geliyor mu bakalım.
Meme uçlarına çarpık böyle.
Sen bununla şey gibisin. Survivor'a gidenler giyiyor ya.
Aynen. Şu an bu bana da çok bol.
Bu da bana küçük geliyor bak.
Ona küçük geliyor. Birazdan büyük gelecek. Normal şöyle bir boyda ama.
Aynen, birazdan büyüteceğim beni.
Aynen.
Ver o zaman.
Hadi bakalım. İlk sen yine.
Ben yine içinde kaybolacağım.
Sen
<laughs> Bu ne oğlum?
şey değil mi? Fitness'a yeni başlayan. <laughs> Kaslıyım abi pozu.
<laughs>
Şimdi
Şöyle kaslarımı da göstereyim. Bu ne? Bak.
<laughs> şey çıkartmadan ikinciyi giyersin diyeceğim de bu oğlum bu.
Bu bana boydan oldu.
Oğlum bu eldiven gibi lan.
Hadi giy be. Giy, yaparsın bence.
Kafadan geçerse kolaya benzer ama.
<laughs> Geçen kaf adamın kafası sığmıyor bile.
Aa, geçti kafadan. Hadi bakalım, bir kısmı oldu. Mehmet bu tişörtü unut sen.
Artı bu tişört yok oldu. <laughs> Oğlum bu ne ya?
<laughs>
<laughs> Bu ne?
Giydim. Bir bir.
Helal olsun.
<laughs> iki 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 oldu.
Helal. Tamam giydin de nasıl çıkartacaksın?
Orasını hiç düşünmemiştim de. Yalnız çok kaslı durmuyor mu?
Oldu oldu. Yalnız ben bunu sen <laughs> giydikten sonra bir daha giyeyim.
Bir daha giyeceğim.
Tamam.
Yani <laughs> kolumu kaldırıyorum ama acıyor canım. Şunu çıkar.
<laughs> Ben de arkadan çıkartayım dur. Oo. Arkadaşlar böyle olmayan tişörtünüz varsa Rambo'nun yanına gelin, o büyütür.
Aynen, tişört işine başlayacağım.
<laughs> Yalnız baksan nasıl sünmüş.
<laughs>
Tişörte bak abi. Tişört böyle değildi.
Az önce olduğu şey tipinle.
<laughs> Tişörte, tişört nasıl sünüyor?
Giy giy, şimdi giy.
Bekle.
Az önceki anıyla şimdiki anını birleştir.
Tamam.
Şu yan yana koy. <coughs> Geliyor. Evet. Bol tişört sever miydin?
Arkadaşlar, tişört artık dizime kadar gelmeye başladı.
<laughs> Tişört bol açtı. <laughs> Abi.
Teşekkürler. Tişörtümü iki yıl daha kullanabileceğim senin sayende.
dört yıl oldu.
He?
Uzun kollu varmış, tamam.
Ne yapacaksın onda?
Onu da giyeceğim.
Sen biraz da bunu giyseydin bu da uzun kollu olurdu.
<laughs>
Tamam, bir tane daha tişört. Bu tişörtü de hiç sevmem.
Beyaz. Ben...
Öncelikle tişörte bakın şimdiden. Hiç sünmüyor. Ama bak bu nasıl sünüyor.
Aynen.
Tamam, ver senin tişört.
Şey, bu da benim öğrencimin hediyesi.
<laughs> Neyse.
Bunu ben denemeyeceğim zaten. Bana normal oluyor şu an. Yeni alındığı için.
Al bunu bir daha giy.
Bunu giyiyorum. Aynı anda hadi. Onu çıkartmadan giy üstünü.
Bunu çıkartmadan giy.
Sen çıkartmana gerek yok zaten.
Aynen, ben bir saniyede giriyorum bunun için.
Aga bu daha mı küçük?
O daha küçük galiba.
Kola, kol girmiyor. Dur ben önce nereyi sokacaktım lan? Dur.
Kafayı sokacağım. İlk, ilk, ilk kafadan başla.
<laughs> Şuna bak ya. Önce kafanızı sokun bunu.
Ben giydim gördüğünüz gibi. Yine kocaman oldu.
Abi bu benim bak yüzde yirmim, şuna bak önce.
Ya adam ol yarısı yarısı.
Şuradan şöyle şuraya kadar daha olması lazım bir tişörtüm bana olması.
<laughs> Sen giyersin, güveniyoruz biz sana.
Başarabilirim.
Buraya kadar izleyenler Rambo yazsın yorumlara.
Oğlum. <laughs> Ah çek aynen.
<laughs>
Hadi bakayım, tamam bir tarafı gene oldu sayılır. Bu bayağı bir büyüyecek, bilgin olsun. Bu sana da az öncekinden daha küçük oldu.
Ne giymem zaten ben. Bir daha. Yalnız senin, senin bunu giymen başarı bence.
Oğlum bana bunlar nasıl oluyor lan?
<laughs>
Bak buraya kadar geliyor. Şuna bak. Belim burada benim. Şey gibi olmadı bu.
Yarın oldu.
İki katlı tişört.
Şey var ya, kızlar giyiyor ya böyle yarı tişört, göbeği gözüküyor.
Aynen aynen. Bu da göbek olacak.
<laughs> Ne yapıyor? Niye dans ediyor? <laughs> Tişörtü giymiş bir de dans ediyor. Ne yapıyor?
Oğlum her tişörtte kaslı oluyor ama benim tişörtlerde olmuyor.
Hadi çıkartabileceğim mi?
Hayır. <laughs> Ayağa kalk, yardım et.
Ben de arkadan çıkartayım bak.
Rezillik lan bu ne?
<laughs>
<laughs> Kafadan çıkmıyor. Lan yardım et, böyle kaldım.
Uf.
Oh. Halloldu.
<laughs> Beni bildiğiniz gibi zaten ben için ya...
O da büyüdü. Şimdi
Bekle, şunu bir daha deneyeceğim. Daha demin sünmeyen tişörtün haline bakacağım şimdi.
artık şimdi <laughs> birbirine girdi, tişört küstü lan.
<laughs> Bak artık sünme. Dur bak, daha demin giymeden önce şurandaydı ya, şimdi ne oldu onu bir göster. <laughs> Onu satayım.
O belin yarısına kadar geliyor.
<laughs>
Büyüttüm.
Arkadaşlar olmayan tişörtleriniz varsa.
Ben belime uygun tişört almayacağım lan artık. Küçük alsam da büyüyor.
Ben tişörtlerimi vereyim sana, onları giy.
Ben şeyi de merak ediyorum ya. Gel buraya.
Bak. Bak bu bile büyük gelmeye başladı artık.
Kask nasıl olacak sana onu merak ediyorum. Ben giydiğim zaman hani normal kafam görünüyor. Böyle.
Yani tak.
<laughs> Arkadaş motordan düşerse ölür direkt. <laughs> Kaskın içinde çarpar sağa sola.
Oğlum nefessiz kalıyor insan.
Tamam şu uzunu ver hadi des.
Bunu vermek istemiyorum aslında.
Ver ver.
Ya ben bunu vermeyeyim ya. Vallahi giyme o zaman.
Ver ver. Hayır giyeceğim, deneyeceğim.
Ya vallahi en sevdiğim şey. Dur bekle bir bakayım.
Bana ne oğlum, ne güzel en sevdiği şey.
Dur bekle bekle bekle. Giymeden bir daha bir bakayım.
En sevdiği buymuş.
Bak burada bok gibi şeyler var.
Olursa kalır bende ya. Zaten büyüyecek.
Giy.
<laughs> Uzun kollu. Bu arada ben şunu düşünüyorum ki içinde kaybolacaksın harbiden, çünkü onun için getirdim bunu.
Eğer bu senin de uzun kol. Bak burada uzun kollu var, bu olabilir yani.
Bu ince lan, bunu at. Bu ne? Bunu al.
Tamam.
Bunu ben giydiğim zaman kutu, kutup ayısı gibi oluyordum eskiden.
Var mı bununla foto?
Var var. Sana atayım onu, koy tipe bak Allah aşkına. Çok garip bir şey.
Tamam. Ben giyiyorum arkadaşlar.
Gene ters giyme de ha, tamam.
Düz mü bu sefer?
Burayı kes. <laughs> En sevdiği tişörtü. Aman polar. <laughs> Dur seni bir şöyle alacağım.
Kendine çevir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Rambo'nun poları bana eski molar gibi oldum.
Abi. Eski. Ne o, boş ver, yok oldun lan içinde. Şu kapşonu normal taksana.
Ben şunu şöyle taksam kayboluyorum şimdi. Nasıl takayım?
Yok kapşonu direkt tak geçir önüne kadar gelsin. <laughs>
Evet, kapşon da böyle oluyor arkadaşlar. Böyle kolları sıvayıp gezerim ben artık. Senin bedenin ne?
Ha bunu vereyim. X large. Yani şu an X X large. Ama şu an giydiğin üç X large.
Bence de yani bir zahmet üç x large olsun.
Mehmet'in en sevdiği tişörtü giyeceğim şimdi.
Hadi giyme.
Hadi giyme. <laughs> Adam giy de diyemiyor. Bunu bilerek ayakta giyiyorum. Çünkü otururken bütün şişmanlarda göbek çıkar. O kadar da büyümesin. Acıyorum.
Ya oğlum.
Has. <clears throat>
Yırt, yırt, keserim ben burayı, giyme. Tamam, göbeğine geçirme bari.
Bu geçmez, emin ol.
Geçmez değil mi? Evet.
<laughs>
<laughs> Rambo'nun polarla imtihanı. İyi, Allah'tan Allah'tan giyemedi, tamam.
Yok abi bu olmuyor. Çok şanslısın.
En sevdiğim şeydi.
Yalnız sol kolum büyüdü. İkisini eşitleyeyim ister misin?
<laughs> Eşitleme eşitleme, boş ver.
<laughs>
Makineye atınca düzelir belki.
Tamam. Harbiden böyle oldu ya. Olmuyor bu. Niye en sevdiğin tişört olmadı ki? İtlik yapmak istiyorum.
Uzun kollu getirdin mi yanında?
Yok ki uzun kollu, bir tek o var.
Ya zaten senin uzun kısa kolun benim uzun kolum olacağı için.
Kolsuz var.
Kolsuz mu?
Ha uzun uzun olmasa da bu kollu ben hiç giymedim.
Eşortman var mı yanında? Veya şort. Ben sana eşortmanımı veriyorum.
<laughs> Donumu vereyim bir de.
O, ver hadi.
Burayı izlemeyin.
Bence çok gayet güzel oldu.
Atla içeri. Atla içeri.
Gayet güzel oldu.
Atla içeri.
Şimdi Rambo'nun donunu giyiyorum arkadaşlar.
Yok, kuyuya düşüyorsun.
<laughs> Aşkım ilkim sensin. <laughs> Allah şey don, dona bak.
<laughs> Dur dur merhaba.
Palyaço gibi oldu. Bak hem şeyini giydim. Nasıl?
<laughs> Soruyor ya bir de.
Nasıl oldu? Güzel oldu mu?
Gayet hoş.
Yeni moda bu.
Gayet hoş. <laughs>
Oldu mu?
Şey bu. Neydi ya? doksanlarda hip hopçuların giydiği bol pantolonlar var ya onun.
<laughs> Olcay buraya Olcay da sığar.
Oraya ben de girerim lan. Getirsene Olcay'ı da sokalım oraya.
Ya ya ya. Yok yok çocuk şimdi içinde kaybol.
Hadi hadi çağır hadi.
Olcay'a da giydirelim mi bunu?
Hadi.
<laughs> Olcay.
Çağır çağır gidelim.
Gel.
Oha çocuk hazır bekliyormuş lan.
Gel gel gel.
Gel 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 içeri gel.
Olcay çık yatağın üstüne. Sok bacağını.
Gir içine.
Gir içine. <laughs> Olcay ayağını aşağı atınca düşecek. Şunu da giy. <laughs> Giy bunu da.
Zıpla.
Zıpla zıpla.
<laughs>
<laughs> Dur bekle. Bekle, ayağını geçir şuradan.
Şu beyaz şeyi de giydirsene. Şunu.
Dur bekle, olacak, kaldır ayağını. Çek şunun donunu. Bunu çek. <laughs> Bırak bu bırak.
Evet.
Tut. Tut.
Ha! Tulum yaptı lan. Eşofman. Şunu da giy şunu.
Ne?
Beyazı.
Bunu da giydirse Olcay seni kaybederiz bak.
Evet, sihir numaramıza hoş geldiniz. Biz sihirbazlar çetesi. Şimdi Olcay'ı yok edeceğiz. Yok oldu.
Olcay bak. Gel. Giy şunu. Giy şunu.
Çocuk daha normal kıyafetlerini giyemediği yaşta benimkileri giyiyor.
Ters giydirmişim ya.
Olsun olsun.
Neyse. Garibim kayboldu şimdi.
Yazık çocuk büyüdüğü zaman <laughs> hayalet şakası yapmak istemiş.
<laughs> Bak. Evet. O Okus pokus. Abra kadabra.
Olcay.
Nerede lan?
Kıyafet var sadece.
Nerede? Olcay nereye kayboldu? Lan biri vuruyor lan, kim vuruyor?
Ben vurma.
Aa, kim vuruyor ya? Olcay nerede?
Bence bana vurma Olcay.
Olcay nerede? <laughs> Lan tamam.
Olcay yok.
Tamam buradan buradaymış.
Ha tamam. Buradaymış, tamam.
Niye vuruyorsun Olcay? Canım acıdı.
Abi bu şaka Türk Türk Türkler olmuyor.
Türkler olmuyor.
Tamam olacak, gidebilirsin. Hadi gidebilirsin olacak.
Yok oldu. Ya da gittikçe düşer o üstündeki.
<laughs> Çeksene gidelim. Olcay, seni üç evetle uğurluyoruz. Kendine iyi bak.
Güle güle.
Ya sen niye bence olmuyor?
Bu kadar.
<laughs> La o ne?
Yeni moda.
Şirin babanın eşortmanı al. <laughs> Yap bir de. <laughs> Efsane oldu.
Yeah, yeni.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha ne yapıyorsun da? <laughs> Eşortmanı da büyüttün zaten. Daha çok bunun gibi videolar için aşağıdan bir saniye ayırıp like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bay bay.
I don't really care if you cry. I don't really shouldn't ever lie. Should've saw the way she looked me in my eyes. She said, baby, I am not afraid to die.